İkisi de çok güçlü olduğu için merak ediyorum hangisinin özellikleri daha güçlü diye. Ve yanında başka karakterler daha göstereceğim. Bunlardan bir tanesi, yani bir tanesi demeyeyim aslında. Böyle başka başka yeni karakterler gelmiş, onlara da bakacağız. Ve birazcık tipsizler. Neden böyleler bilmiyorum ama <laughs> bir şuna bakayım ya, çok merak ettim. <laughs> Sen niye böylesin ya? Gerçekten şu an dalga geçmek de istemiyorum ama <laughs> biraz. Sonuçta insan değilsin, bir şey olmaz. Buradan fall diyelim. Fall'da ne yapıyorsun? Aa, düştün. <laughs> Tamam, şimdi ayağa kalk hadi. Kalk ayağa, kalk kalk. Oğlum kalksana ayağa. Hadi be. Hah tamam oldu tamam. Şimdi punch süper. Kick. Kick de aman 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 ne kadar tatlı. <laughs> Hiç ciddiye alamıyorum bunu. Birazcık böyle değişik bir karakter. Tatlı yani. Start shaking diyor. Ne yapıyorsun? Titriyor musun? Stop attacking diyelim. Durdurun lan şunu diyor. Yeter lan. Tamam dostum gel hadi. Uç. Oo reis reis. Çok güzel uçuyorsun ya. Bayağı sevdim bunu. Tamam hadi aşağı atla şimdi, aşağı atla. Buradan bir gidelim. Çok yavaş gidiyorsun şöyle ha. Tamam. Şöyle şöyle. Dur bakayım. Şimdi şunu deneyelim. Bakalım bu dostumuz neler yapacak. Charge Blaster. Bu da çok tatlı ya. Harbiden böyle sanki çizgi filmden ya da animasyondan çıkmışlar gibi. Ki zaten animasyon oldukları gerçekti. Neyse. Şimdi buradan bakalım neler yapacak. Shoot Orbs diyelim. Oo. Lan ne kadar iyiydi bu. Gerçekten güzeldi. Şimdi buradan bir de Claw Attack. Süper. Bu da güzeldi gerçekten. Shoot Lasers. Bu da bayağı güzel. Bu arada uçarken çok daha iyi olur. Uç bakayım. Uç bakayım. <laughs> Gerçi arkaya doğru yapıyorsun. Pek dengeli olmadı ama olsun. Bayağı güzeldi ya. Buradaki jetpacklerin çalışmıyor mu senin? Nerede onlar? Dur bakayım bir. Nasıl yapacağız ya? Bunlar yok mu ya? Keşke olsaydı. Görmek isterdim bunu. Neyse dostlarım. Bunlar demek ki yok yani. Şu an çalışmıyorlar. Şimdi artık da çize bakabiliriz. Bakalım dostumuzun özellikleri nasılmış. Çok böyle şeytani bir karakter değil mi ya? Böyle yüzünde böyle farklı farklı şeyler falan var. Ya bir şeyler falan çizmiş etmiş falan. Görünüşü de öyle, animasyonda da öyleydi zaten. Şimdi dostlarım, aa, lan ne oldu? Neden? Ya neden? Ne oldu sana <laughs> durduk yere? Niye başına böyle bir şey geldi anlamadım. Gel bakayım buraya. Hop tamamdır dostum. Şimdi seni bir deneyelim bakalım neler var. Ama gerçi bir dakika, biz neden farklı bir haritaya gitmiyoruz? Gerçi çok da gerek yok. Burada da bakabiliriz. Baksak mı yoksa? Ben çok ikilemdeyim. Ben ikizler burcu falan mıyım? Dostum aşağı atlaş. <laughs> Oo çok yüksekten aşağı atladım be. Şimdi ilk başta Fly'a basalım. Fly'da nasıl yapacağım? Aa, Fly'da bu muydu yani? <laughs> Fly'da güzel bir şey beklemiştim be. Olmadı. Tamam peki. Punch. Punch'ta ne yapıyorsun? Koy bakayım bir tane. Koy. Çat. Süper süper. Sword attack diyelim. Birden kılıcını çıkartıyor. Dostlarım normalde kılıcı var mıydı? Kılıcı yoktu sanki. Zaten normalde böyle bir görünüşü de yoktu. Ya sonradan upgrade aldı da ben mi görmedim bilmiyorum ama böyle bir şey değildi bu yani. Neyse combo attack diyelim. Aa o da ne? Yap bakayım bir abi. Hadi dostum.
Ah, biraz değişikti. Bunu pek sevmedim açıkçası. Yani bu oyundaki özelliklerini sevmedim. Diğer oyunlarda çok daha güçlü. Protect. Böyle kendini koruyor. Güzel dostum. Böyle korunabilirsin etraftan. Hemen direkt böyle tüm hasarları engellersin ama bunu mesela komboyu yaptığımızda nasıl olacak? Tamam, kalkanı indiriyor, bu sefer daha gerçekçi oldu. Peki kick dediğimizde shot çok iyi. Biraz gerginsin gibi ha. Çok böyle agresif bir tarzın var. Enable lasers diyelim. Bunlar çıkıyorlar ve ondan sonra core laser. Core laser'da <laughs> çok küçük bir laser var. <laughs> Ama güzel yine de. Fly fly. Fly da bir şey yapmıyorsun gerçi ya. Böyle gidiyorsun, dümdüz uçuyorsun ya. Şuraya bak, düşecek neredeyse. Dur bakayım. Şimdi laser combo, laser combo. Laser combo da hepsini birden başlatıyor. Ve bunlar daha güçlü oluyor. Gayet iyi böyle. Ama çok küçük laserlar ya. Gerçekten bir karıncaya zarar verebilir. Bir karınca yuvasını yıkabilir aslında. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi Duchess'ı sevenler bana laf yapmasın dostlarım. Şaka yani bunlar hepsi. Şimdi disable diyelim. Bu arada ben de seviyorum ama buradaki karakteri sevmedim ya. <laughs> Çok hoşuma gitmedi o kadar. Sevmedim mi de sevmedim diyorum. Çünkü sevmedim açıkçası. <laughs> Neyse. Sword bir daha bir daha. Bir tek özelliği buydu yani. Güzel olan bu. Başka yok. Şimdi artık gerçek reise bakma zamanı geldi. Gerçek reisimiz tabii ki de, tabii ki de. Gel bakayım buraya dostum. Hadi atla. Hop. İşte bu. Aa bir dakika ben... Neyse bundan sonra göstereyim. Şimdi dostlarım. Bu arada dediğim gibi buralar ben kesmiyorum artık. Daha böyle çok doğallığı sevdiğim için daha güzel oluyor ya. Gerçekten böyle yapay yapay şeyleri hiç sevmiyorum. Yani yapay değil de sürekli videoları kes, parçala, hiçbir samimiyet olmuyor falan, hoşuma gitmiyor. Böyle biraz daha canlı yayınmış gibi oluyor ya, mükemmel. Şimdi buradan Big City'ye gidelim. Speakerman dostumuz hepsinden çok daha güçlü. Buna bir milyon kere de olsa bakarım. Her türlü güzel yani. Şimdi kick diyelim. Kick de koy. Chat. Yere bir tane. Bir tek bu özelliğini sevmiyorum senin de ya. Slap diyelim. Slap. Chat. Güzel. Kick de yani yere doğru vuruyor. Pek yani güzel değil. Keşke böyle ileri doğru atak yapsa daha iyi olurdu. Gerçi bu da işe yarayabilir. Bunu kullanalım. Şimdi blaster'lar açıldı artık. Sonra low blaster. Low blast dedik. Mid blast. Shots. Ama nereye gittikleri belli değil. Bir daha yap bakayım. High blast dene. Ateş ediyorsun ama şeyler gitmiyor. O toplar çıkıyor diye onlar yok şu an. Sound blast. Aa çok iyi bu. <laughs> Burada hareket değil. Night mode'da bakalım. Night mode'da da ayrı bir karizma. Gerçekten çok ayrı bir karizması var. Bir daha yap bakayım. Güzel ama gözükmüyor şu an. Niye bilmiyorum. Grab diyelim. Grab.
İşte arkadan aldı ve sonra onu yok etti. Aferin dostum, güzeldi. Disinfect. Disinfect birden enfekte olmuş halini düzeltecek şimdi. Hadi dostum. Düzel hadi. Aga be. Birden bu set müzik çalıyor ya. Üzgün müzik. Gerçekten çok böyle şey oluyor. Ajitasyonluk bir durum oluyor. Seviyorum bir de Speakerman dostumuzu, o yüzden. Tackle, tackle'la. Çat aşağı doğru. <laughs> Hadi fly fly fly. Gel şimdi biraz Westland'e gidelim dostum. Atla aşağı hop. Çat. Mükemmel. Adamın yürüyüşü bile böyle yavaş ve asil bir şekilde. Çok iyi. Sonrasında blok dediğimizde blokta dostum, dostumuz düşmanlardan koruyor kendini. Orada bir an konuşamayacaktım ama konuştum son dakika. <laughs> Stamp Ice. Stamp Ice. Koy bir tane. Shots. Çok iyi. The match. Burada da küçük bir zarar gördün ama sana dokunmaz bunlar ve bir şey olmaz. Hadi kalk. Peki başka. Load Blaster. Shots diye hemen dolduruyor. Jump Blast. O işte bu. <laughs> Bu çok iyi ya. Blast. Bunda. Bunda sadece düz bir atış. Break Blaster. Blaster'ı bir tek kırmış olabiliriz. Tekrardan has... Aa bir dakika. Core Laser. Core Laser. Aa, lan oğlum çok ters oldu.
Wow.
<laughs> Pardon, kusura bakma. Gerçekten ikisini aynı anda yapınca sen de bir şoka girmiş olabilirsin. Wave. Bir selam ver bize. Wave wave wave. Süper. Nut. Bunda ne yapıyorsun? Hop. Böyle küçük bir baş sallıyor. Buradan geldi yeni speakerlerimiz ve blasterlerimiz. İşte bu. Şimdi Nif Low Blasts. What about me? Peki ya ben? Çok iyi. Buradan peki böyle ortaya. Çok iyi. Bir de buradan. Bu da çok iyi. Hyper Mode zaten biliyorsunuz, bu çok güzel. Bunu deneyelim. Hemen hızlıca bakalım. <laughs> Çok iyi ya. Gerçekten burada bayağı bir çıldırıyor. Bir de böyle üç yüz altmış. Bu da bayağı güzel. Ama keşke o blaster'ları falan da çalıştırsa. O zaman da çok güçlü olabilirdi. Şu an sadece şey vardı. İşte Core Laser vardı. Buradan bakalım. Diğer bir özelliğimiz de yine çok karizmatik bir hareket. Süper. Buradan bunu yapalım. Bu da <laughs> yine gitti. Adamın bir tane şeyi geliyor, sonra diğeri gidiyor birden. Bir de bunu kaybet. Aa pardon. Şey yapacaktın. Low Core Laser. Infected again. Tekrardan infekte olacak şimdi dostumuz. İşte bu dostum. Tekrardan enfekte oldun. Başladığın gibi tekrar sonda da öyle oldun dostum. Neyse dostlarım, eğer bu videoları seviyorsanız like atmayı unutmayın ki daha çok kişiye ulaşsın videolarımız. Ve ben de sevdiğinizi anlarsam daha çok böyle şey yapıyorum. Farklı farklı karakterler üretiyorum, buluyorum falan seveceğiniz tarzda. O yüzden eğer atarsanız sevinirim yani. Aa bir dakika lan, senin buran ne oldu böyle? Olamaz. Dostumuz birazcık zarar görmüş. Neyse o zaman diğer videolarda dostlarım görüşmek üzere.